Geçmiş yıllardan beri önümüze gelip "Hiçbir sebep yok doktor bey, Biz bugüne kadar gebe kalamadık, hiçbir sebep de bulamadılar" diyen çiftleri ayrıntıya inip incelediğimizde birçoğunun zemininde doğru olmayan sperm testlerini gördük. Hatırlarız eskiden ilkokulda, ortaokulda bize gösterdikleri basit mikroskoplarla yapılmış sperm testlerinin maalesef ki çok ünlü laboratuvarlarda bile hala aynı mikroskoplar kullanılarak bir de bu işin ehli olmayan kişiler tarafından sperm tetkikleri yapıldığı zaman doğru sperm testleri hekimin önüne gelmiyor. Ve maalesef ki hekimler de bunu bazen atlayabiliyorlar, doğru olduğunu düşünüyor ve hiçbir probleminiz yok dediği sperm testinde elektron mikroskobunda bakıldığında, faz kontrast mikroskopta bakıldığında spermlerde çok ciddi hasarlar olduğu görülmektedir. Yani erkekler şunu bilmelidir ya da gebe kalmak isteyen çiftler doğru sperm analizi için bir tüp bebek merkezine gitmek durumundadırlar. Çünkü sadece faz kontrast ve elektron mikroskopları ve tecrübeli değerlendirecek androloglar sadece tüp bebek merkezlerinin içerisinde vardır. Aynı ücreti vereceksiniz ama doğru test olacak.